Hülya?
Hülya değil benim adım.
Ne? Bana bak, sen ne işin var burada?
Ya senin ne işin var?
Ben Cahide'yi ziyarete geldim.
Ne? Cahide Hanım'ı tanıyor musun sen? Bülent bak sakın tanıştığımızı söylemiyorsun tamam mı? Sakın lütfen.
Asıl sen nereden tanıyorsun Cahide'yi?
Ya ben Ayşe benim adım. Ayşe Yıldırım ben. Ben çocuk hemşiresiyim. Yani aslında Cahide Hanım'ın hamilelik koçuyum
Niye yalan söyledin?
ben. Boş ver şimdi orasını. Lütfen sakın kimseye söyleme tamam mı? Yoksa işimden olurum bak. Sakın.
Peki. Bana bak. Birbirimizi hiç tanımıyoruz. Anlaştık mı? Güzel. Hadi.
Gel.
Cahide.
Bülent.
Hay Allah ya. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bütün gün fabrikada toplantıdaydım, yeni öğrendim. Nasılsın?
İyiyim. Ama işte biraz böyle uyusam çok iyi gelecek.
Bebek iyiymiş.
Ay çok şükür.
Annem de sevgilerini ilettim. Şimdi babam buradadır diye gelmek istemedim.
Anladım.
Sühan yok mu?
İstanbul'a gitti. Yarın sabah gelecek o da.
Sen yorgunsundur.
Ay pardon. Pardon.
Ben seni daha fazla yormayayım. Eve geçince uğrarım yine.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Görüşürüz. Hadi, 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 hadi.
Ay Kemal yeter mi bir tane daha alsa mıydık ki?
Yeter yeter.
Olmadı çıkar alırız. Dodon. Etti 3.
Bu herif eteğinden ayrılmayacak Cahide Hanım.
Ay Kemal. Aklımıza gelen başımıza gelmesin. Aklımıza gelen başımıza gelmesin. Boğazsın, zor harekete geçersin. Mesela bak ben aslanım, yükselenimdeki... Bebeğim! Törene yetiştin, bebeğin kalbini dinleyeceğiz. Gerçekten. Evet, koş. Ay, yetiştim. Canım nasılsın?
Hoş geldin, iyiyim.
Ya şunu sen çeksene, benim elim titriyor.
Ver ver.
Babacığım zaten kaydediyor doktor. CD olarak verecek bize.
Öyle mi? Harika. Yaşa doktorcum ya.
Abim nerede?
Bu evde bizi bekliyor. Doktor hadi başla bakalım ya. <laughs> Şuraya bak ya. Bu.
O kayıttan bir tane de bana verir misiniz? Hatıra olsun diye. Koştura koştura ne kadar hızlı atıyor değil mi?
<laughs> Evet. Ya doktor. Hadi şunu da söyle bari. Kız mı oğlan mı?
Onu henüz göremiyorum.
O da artık önümüzdeki ay inşallah belli olur.
Abi gelsene.
Hadi gel, gel çocuğunun sesini dinle.
Dünyanın en güzel sesi bu.
Hadi geç, geç.
Allah'a çok şükür.
Peki bugünlük bu kadar.
Çok teşekkürler, çok teşekkür ederiz doktorcuğum.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi gel bakayım. Ya nasıl bir şey ama değil mi ya? Takıta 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 çocuğun kalbi nasıl atıyor böyle? <laughs> Allah Allah ya. <laughs>
Ben çok özür dilerim. Senden şüphelendiğim için dünyanın en, en aptal adamı benim.
Şşt. Ben unuttum. Sen de hatırlatma, tamam mı?
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Zor bir geceydi değil mi? Yani hepimiz için zordu.
Evet. Her şey için teşekkürler doktor.
Sen niye teşekkür ediyorsun? Herkes sana teşekkür etsin. Bütün eziyeti çeken sensin, övgüyü alan o. Bence hiç adil değil. Gerçekten bu sıkıntıya değer mi? Kaç para alıyorsun sen?
Senin alacağından az değil doktor.
Ben para filan almıyorum. Eğer başım belaya girerse de bütün gerçeği söylerim.
Yok canım. Yapmazsınız öyle şey. Pardon. Rica etsem beni yolun kenarına kadar bırakır mısınız? Buradan gözükmeden çıkmak istiyorum da.
Gel.
Ay neler yapmışsınız yani, karnım doydu gözüm doymadı.
<laughs> O zaman hepsinden ye, tamam mı? Maratoncuyu aç bırakma.
Bir tanem bak burada kanın azmış. Demirin de düşük. Doktor yazmış zaten burada yumurta, kırmızı et, ceviz, fındık, badem, üzüm, keçi boynuzu, pekmez. Bir de bol bol C vitamini ve maydanoz demiş tüketilmesi gerekiyor.
Bak, duydunuz mu? Bak bunların bir tanesini masada eksik göreyim olay çıkarırım ha.
Merak etmeyin.
Hı.
Canım <clears throat> benim bir atölyeye gidip gelmem gerekiyor.
Tamam keyfine bak, iyiyim ben.
Dün akşam hangi arkadaşlarınla yemek yedin konuşamadık.
Biz Cesur'la yemekteydik baba.
Allah Allah.
İstanbul'a inmiş o da. Öyle karşılaştık bir yerde, bir yemeğe davet etti.
Hı.
Banu'yla da görüştük. Çocuğu varmış.
Cesur'dan mı? Ay.
Hayır. Yeni boşanmış. 4,5 yaşında bir oğlu var Ömer. Ya o kadar tatlı ki. Cesur'da kalıyorlar.
Nerede Cesur Efendi? Seninle birlikte dönmedi mi?
Yok herhalde işi gücü var ne bileyim. Görüşürüz.
Hoşça kal.